Nothing holding me back.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Growtopia oynayacağız. Galiba bu oyunu hiç oynamadım. Video da çekmedim yani. Yani oyunda da valla program. Şimdi bu kendi dünya. Bu benim. Valla yani. Şimdi karakter yani bu oyunu çok oynamayan kişi yoksa karaktere komik der de. Mesela bu var, bu çok iyi. Sonra ayakkabı var. Galiba bu 3 VL falan. VL de şey Roblox sarı kilit böyle. Oyunun yani çok önemli bir şeyi. Ben de şu an 0 tane var. Mesela bu kaçtı? Mesela bu 11. Bu 1. Bu da 2. Bu çok ucuz. Bu var. Bu 3 VL galiba. Bir de bu var. Bu da 35 30'larda bir şeydi. Evet, burası da dünya. Bakın VL bu. Şimdi geçeceğim. Neydi onlara? Şey var. Scam diye bir şey var böyle. İşte bakacağım insanların eşyasını alıyorsun. Şimdi Türkiye gidelim. Orada Türk insanlar var. Ya ha. Şimdi VL isteyen diyeyim. Bakalım ne diyecekler. Kimse istemiyor mu? Sorayım bakayım. Ya yazamadım. Bir VL isteyen. Bir VL istedim. Verdin abi. Bir VL istedim. Verdin abi.
Tam şuraya koyup şey yapacağım arkadaşlar. Evet. Çok noob bir tane kanat attı. Oo. Neyse, ona kötü bir tane de şey verdik. Türkiye gidelim. Abi bir dakika, free VL veriyor. Ah, bacağım. <laughs> Bacağımı çok kötü vurdu. Oo, zombi geldi. Bir dakika, bu bulaştırabiliyor mu burada? Burada bulaştıramaz. Ya sürekli buraya gidiyorum. Bir VL isteyen. Arkadaşlar bir tane arkadaşım var. Adam nasıl pro var ya. İsteyen. Kimse yok mu ya? O isteyen yazdı. Bir. Şimdi böyle sorular soruyor bazen. Go. Teşekkürler. Bir VL abi plus teşekkürlere gidiyoruz. Bir VL abi plus teşekkürler. Doğru yazdım değil mi? VL abi. Heh, geldi. Şimdi bana ayakkabı at. Yani yere. Sonra Henry iki yoruma. <clears throat> Heh. Evet. Allah. Ay. Size <laughs> merhaba diyor. Okey. Şimdi tam. Yok. Ya illa da soruyor ya. Şu an işi var. Tamam, trade diyor. Oo, level 21. Ay şey yazdım, gör yazacaktım. Şimdi arkadaşım değil. Şimdi orada beklesin 2 yıl. Türk. Drop oynayan var mı desem direkt olur aslında. Drop oynayan var mı? Drop oynayan. Allah Allah.
Da onlara git. Bir dakika renkli yazayım. Ay olmadı. Tamam kapıyı istiyor, verelim. 2 tane alsın. Tamam onu da verdik. Drop oynayan yok mu? Sorry. Şey kapandı. Devam ediyoruz. Geri gelelim hızlıca. Hayır. Gene bug'a girdi ya. Şu tam gitmeyince anlıyorum. Çıkalım 2 dakika. Hadi hızlıca girelim. Hı. Şaka yapıyorsun. Ya. Bu da 2 saat oluyor ya. Uf, 2 dakika giriyor işte. Tamam. Ya şaka mısın ya? Arkadaşlar bu oyunda böyle bir saçmalık var. Bazen böyle oluyor. Normalde olmuyordu. Ben videoyu açtığımda mesela heh oldu. Extra Iconic giriyoruz. Türk. O drop game, buna gidelim. Ha gitmiştir şimdi o. Wingsiz giriş. 20 ve 10 sayıların toplamı nedir? Ha harflerle. 30. Ne? 20 ve 10 sayılarının toplamı nedir? Cevap harflerle. Evet 30. 30 değil mi? 30 kaç? 20 ve 10 sayılarının toplamı 30 değil mi? Ha evet 30 yazdım zaten. Drop. Oynayan. Yok mu ya kimse? Bak arkadaşlar şu adam mesela pro. Ben o kadar da pro değilim yani. Birazcık proyum baksanıza. Şu adam çok pro yani. Drop. Oynayan. Oo. Yapayım. Drop.
Şimdi kendi world'ümde deneyeyim. Unon. Şimdi buraya atsın. Ne vereceksin diyor. Ne vereyim ya? Arkadaşlar şimdi daha level 5 daha ezik bu. Bir dakika, bunu paçasını alırız. Ne yapayım? Bakalım ne yapacak. Hemen göster diyecekti. Hemen çıktım. Arkadaşlar kusura bakma, bazen sessiz oluyorum çünkü oyuna dalıyorum. Şimdi bakalım. T A bro bir şey diyorum. Video çekiyorum. Konu ne? Scamliyoruz. Fake. Don Pro diye yani ben istedim de.
Niye herkes geliyor ya? La adam bana dememiş. No. Arkadaşlar bu arada şeyler oluyor böyle bedava. VL falan oluyor. Eğer oradan bir tane bulursak onun yanına herkes geliyor ya, bırakın beni ya. Eğer öyle bir tane olursa ona giderim. Ne bekliyor ya? Neyse. Heh, giveaway. Gidelim. Oo ya hayır, burası değil. Ne yazıyordu? Tang Tan Song GT Birthday. Tang Song GT Birthday. Birthday. Evet. Ne diyordu? Tanson. Ha, Tanson. Tanson GT Birthday. Oo. World adamın, ha, onun birthday'i. Adam birthday'inde giveaway yapıyor, helal. Evet. Burada da giveaway olacak, bakalım. Nasıl olacakmış? Giveaway orada. Bakayım şimdi oradan. O bir dakika, altta kapı var mı? Göremiyorum ki ya. Ha, yok, altta kapı olamaz ki. Wait, what? Kapıyı açsalar. Aha. Bunu da açın. Alacağız. Lan ne yapıyorsun? Lol. Okay. Şimdi herhalde tıklasam ne olur? Başka world'a mı gidiyor? Tabii ki de ya. Of, geri geri geri. GT birthday çabuk. Ya birthday yazdım. Birthday. Gidiyoruz. Oraya nasıl gittiler? Kapıyı gene kapamışlar. Lan.
Ya ne yapıyorlar ya? Arkadaşlar, burada giveaway olacağını sanmıyorum. Evet arkadaşlar, bugün adamları da scamleyemedik. Yani hiçbir şey yapamadık bildiğin. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.